İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Çok güzel bir e, yeşilliğin arasından elektrik direğine bakıyoruz. Elektrik direği deyince Can abi anlamıştır. Sağ olsun Türk T R e, YouTube kanalına sahip Can abimiz e, <laughs> bizi takip ediyormuş. Güzel bir haber bu. Çok mutlu bir haber. Buradan selamlarımı iletiyorum. Selamlarımı demişken asıl e, selamlarımı iletmeye geçeyim arkadaşlar. The Hileci altmış altı seksen beş. Daha sonra Yiğit, o sessiz oyuncudan Abdullah, yeni gelen bir isim Revan Aliyev. Azeri kardeşlerime buradan ayrıca selam ederim. Ee, daha sonra Oyun Kolik'ten Mevlüt, abi benim kanalıma abone olur musunuz diye şey yapmışsın, e, yorumlara atmışsın, söyler misin demişsin. Ama kanalında video yok, nasıl abone olsun kimse, niye abone <laughs> olsunlar Mahir, e, Mevlütçüm. Erdem'imiz var, Ahmet'imiz var, Hüseyin'imiz var, Hüseyin Ersu Kılıç, Dalyan'ımız var, o da yeni gelenlerden, Ahmet var, e, Razov var, Mete Yavuz var. Arkadaşlar hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arabalarımıza e, e, geçen bölümde lastikleri tamir etmiştik bolca. Gene geldi ama bu sefer farklı olarak motor da geldi. Motoru tamir etmiş miydik? Büyük ihtimal tamir etmemiştik. Şimdi motora bakalım. Ben bu arada üstümdeki şu itemleri bir satayım. Sat. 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 Sattıktan sonra Diablo'dan alışkanlık olmuş. Yakıyorsun. Burada da satıyorsun. Şimdi sattıktan sonra normal modda bir bakalım. İncele dediğimizde neresi arıza? Şu arıza. Yani durumunu netleştirelim. Neymiş bu parçanın? Yakıt filtresi arızalıymış. Bir de altta ne var? Yağ filtresi. Arkadaş ne yaptınız arabaya? Ha, araba çalıştırırken incelenebilirmiş. Hmm. Peki biz bunu sökmek için neleri sökeceğiz acaba? Sökme moduna geç bakalım. Şunu sökmek istiyorum. Aa, süper, söküldü. Ama bana sıkıntı çıkartacak şey büyük ihtimal yağ filtresi. Evet, bunu sökmek için acaba neleri sökeceğim ben? Rüya gibi her hatıra. Ne diyor? Arabanın altına ulaşılabilir. He, taşıyıcıya koymamız lazım. Bunu da sol tarafa koyarız. Ama ilk önce hazır şunu sökmüşüz. Ne söktük biz? Yakıt filtresi. Hemen yakıt filtresini şuradan sipariş edelim. Yağ yazdığım zaman yakıt filtresi gelir umarım diyorum ama bayağı bir şey varmış. Yakıt filtresi. Hmm. Ya bu yağ filtresi şundan alayım, bundan lazım olacak. Değil mi? Yağ filtresini alalım bir tane.
Evet, bundan bir tane alalım. Daha sonra daha sonra yakıt filtresi nerede? Heh, o da burada gözümün önünde arkadaş. Hemen bunu da alalım. Ameleliğe devam. Yavrum evladım şurayı takalım. Şimdi normal moda gireceğiz buradan. Modlar modlar aman ya Rabbim diyeyim. Ee, takma moduna geleceğiz. Hemen yakıt filtresini şuradan takalım. Daha sonra ne yapıyoruz bunu? M'ye basıyoruz. Sağ taraftaki taşıyıcımızı alıyoruz. Ya şu kapağı kapat lan. Anam kaldırıyor mu? Şunu kapat he. Tepeye çarpmaz ama olsun. Garere garanti olsun. Çarpar marpar. Şimdi hemen bunun altına girelim. Direksiyon bilmem ne şöyle e, takma modu, sökme modu, inceleme modu. Heh. Şurası. Gördüğünüz gibi yeni taktığımız şey gıcır gıcır duruyor, yeşil yeşil. Sökme modu. Ben şunu sökeceğim hacı abi. Hop söktüm. Daha sonra takacağım. Hop taktım. Bu kadar basit. İşte olay bundan ibaret. Bunu da taktık. Hiçbir şey istemiyormuş. Çıktık bu moddan. Bu arabayı ne yapacağız şimdi? Hemen yok, bunu yapmayacağız. O'ya basacağız. İşlemimizi tamamlayacağız. Aa bir dakika, hava filtresi de varmış. Yok, işi bitirme. Öyle hemen bitirme işi. İndir aşağı. İndir hacı dayı. İndir. Hava filtresi neredeymiş bunun? Niye geçemiyorum lan? Niye geçemiyorum? Hemen inceleyelim. Hava filtresi şunun içindedir büyük ihtimal, değil mi? Bu ne? Bu ne? Hava süzgeç kapağı. Bunu hemen sökelim. Şunları bir sökelim. Şunları bir sökelim. Kıp, kırp, şunu sök. Şunu da sök. Hemen bak, gördün mü? İyi gözüm şey oldu ha. Hop bunu da sökelim. Ulan ben de ne kadar kolay oldu diyordum ya. Öyle kolay olur mu hiç? Şunu al. Büyük ihtimal bu hava filtresinin durumu on altı. Gidelim şimdi. Bir tane de hava filtresi alalım buna. Hemen hava filtresi ver abicim oradan. Hava yazdık mı? Gelsin. Geldi. Ya nedir ya? on bir dolar, on bir dolar. Parçalar gayet ucuz. Ey dey Özgür abi. Özgür abi de yedek parçacıdır. Eskiden öyleydi. Şimdi ne olacak bilmiyorum. O da belli değil. Takma moduna geç. Hemen bunu takalım. yüzde yüzlük şeyi takalım. Sonra geri kalan yüzde altmış altı o kendisinin malı. Hemen bunları da takalım. Süzgeç tap-, kapaklarını da takalım. Şöyle şunu da takalım. Nerede lan? Heh. Geldi. Ulan bunu da taktık. Süper. Bunu da taktık. Kaputumuzu kapatalım ve bu arabamızın işini bitirelim ve güzel de bir para kazanıyoruz. Oo, çok güzel. Harcanan para altmış altı dolar gerçi. yüz otuz iki, iki katı para kazanıyoruz. Güzel, güzel. İki şey değiştirdik. İki katı para aldık.
Şimdi şuradan başka iş var mı? Motorla ilgili. Bunlara da yüz elli. Ana mini şey bu. Ee, Fiat beş yüz. Ana ufak. En sevdiğim araba. Recep İvedik arabası. D L C ile gelmiş bize. Güzel gelsin. Gelsin. Ee, burada ne var? Bir Punto'yu alırım. Punto. Motor istiyormuş. Artık motor kısmına geçelim. Ağlama değmez hayat. Bu gözyaşları. Bu Punto mu ya? Bakayım Punto mudur nedir? Ha, reklam yapmamışlar. Reklam yok. Ama tiplerini benzetmişler zaten. Bir, bir tek. Şimdi hemen. Zaten şurada çok belliydi arkadaş. Bunları değiştireceğim. Arabayı çalıştırırken incelenebilir diyor. Devir daim pompası. Bir de kayış e, gergisini değiştireceğiz. Kayış gergisi. Başka bir şey var mı? Bu su mu lan? Aa, fren, fren şeyiymiş. Fren sıvısıymış o. Fren suyuymuş. Bu ne? Sarı sarı gözüküyor buradan. Bunlara baktığımız zaman hepsi sarıdır zaten. Kullanılmış araba ama biz şunları değiştireceğiz. Şimdi sökme moduna geç bakalım. Bunu sökmek için bunu sökmemiz lazım. Bunu sökmek için bunu sökmemiz lazım. Bunu söküyoruz o zaman. Bunu da söküyoruz. Bunu sökmek için daha ne? Bunu mu sökmemiz lazım? Hemen bunu sökeriz. Söktük. Ee, söktüm. Söktü. Sökemedim. Vidalamışlar. My Summer Car aklıma geldi. Tamam, bunları söktük. Hemen şimdi satın alalım. Neler satın alacağız? Bunlar yeni parçalar, bilmiyorum. Şunlar geçenkilerdendi. Hemen sat. Sat. Kayış e, giyişi, gergisiyle devir daim pompası. İlk kayış yazalım. Kayış. Kayış. Çıkmadı. Ulan kayış yapmadı. Kayış gergisi. Hemen şunu alalım. Evet. Devir daim pompasıydı bir de. Devir daim. Devir daim pompası. Devir daim pompası hangisi? Pompası. Ulan bu var, bu var. Bu var, bu var. Hangisiydi ya? Şuradan inventörümüze girelim. Şöyle olan. Tamam, alırız. Şöyle olan. Aldık. Hemen gidelim takalım. Yeni işler, yeni güzellikler. Haydi bakalım. Şimdi buraya gir. Takma moduna geç. Ve şunu tak. Elim alışmaya başladı ufaktan. Sıkalım bunları da. Pırıl pırıl parça takıyorum. Abicim sana pırıl pırıl parça takıyorum. Motorunu bir yıkat ya. Nedir bu? Şimdi şu kayışı takalım tekrar yerine. Şu olayımızı takalım. Hemen onu da sıkalım.
Daha sonra başka takılacak bir şey daha var. Onu da abicim tak, bir tane daha parça kalmadı mı üstünde? Evet kaldı. Ben bunu nereye takacağım? Ha, şuraya görünüyor. Heh, taktık. Çok beyaz yapmışlar, o yüzden gözükmüyor. Hemen kapısı da tamamlayalım. Abicim senin işin de hazırdır diyelim. Ve M'ye değil O'ya basalım. He, trigger kayışı. Acaba bu trigger kayışı nerede? Trigger kayışı, kayışına bakmak lazım. Kayışlar şuradadır ya. Şuralarda bir yerdedir. Ha bak burada işte. Radyatör fanı. Dur bakayım. Ulan arabadan da hiç anlamıyoruz ki. Ulan yine yanlış tuşlara bastım ya. Kayış diyor. Şunun içinde mi lan yoksa? Bana deme bunun içinde diye. Allah Allah. Enteresan. Trigger kayışı nerede ya? Nerede oğlum senin trigger kayışın? Acaba neyin içindedir? Şunun içinde olur falan. Bunu elektronik bilmem neyle inceleyebiliyormuşuz. Hmm. Sökerim öyle anlarım ben. Ha, bunu böyle taktı. Ha, takma modu bu. Sökme modu. Sökelim. Radyatörü de sökelim. Ha, altmış beşmiş. Tak bunları. Tak tak. Tak, bunlarla alakalı değil. Anlaşılan. Trigger kayışını bulmak lazım. Şu biraz paslı gibi görünüyor bana ama. Bunda da ne diyor? Şarj dinamosu. Trigger kayışı nerede olur ki? Allah Allah. Şurada bir sürü kayış var. Kayış budur yani. Burada var işte kayış. Trigger kayışı nerede? Abici motorlardan iyi anlamam ki ben ya. Trigger kayışı. Bana trigger kayışını göster. Nerede trigger kayışı? Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Senin bakış açına tut. Parçaya bak bilmem ne. Kamera açısını da değiştiremiyoruz. Yağ deposu. Motor bloğu. Vites kutusu. Trigger kayışı nerede ya? Trigger kayışı. Egzoz bilmem nesi. Ya boşver, trigger kayışını bulamadım. Trigger kayışsız yollayalım ya. Arabanın altı üstü fark etmez. Emme bilmem nesi. Arkadaş bu trigger kayışı nerede ya? Şunun içinde falan diye biliyorum ama ben. Demek ki yanlış biliyormuşuz. Ya bu araba bozuk ya. Bu, al bunu götür. Al bunu götür. İstemiyorum. Tamam yeter bana bu kadar. doksan beş dolar. Yeter. Ekstra para almayayım. Götür götür. Başkası da götür. Abicim Şevket Usta'ya götür bunu. Şevket Usta iyi anlar. Şuradan bakalım başka. Yani inventörümüzdeki itemleri satalım. Eğer çok para kazanıyor, kazanmak istiyorsanız bir arabayı sökün, parçalayın, parçalarını satın. Para kazanırsınız.
Neymiş? He, gel bakalım. Evet, yeni arabamız geldi. Yeni arabamızın sorunu lastikleriyle ilgiliydi. Uuu, baya baya bir şey var. Bu yeşil daha özel. Bu yeşili onaralım. Şöyle güzel güzel bir onaralım. Bunun da arka tarafında aynı sıkıntılar vardı galiba, değil mi? Evet, arka aks çatalı hazinesi A bilmem ne B. Onları şimdi göreceğiz bakalım. Neymiş onlar? Göreceğiz. İnceleme moduna gel. Valla bir tanesi, iki tanesini bulduk. Bir, iki, üç. Üç taneyi bulduk. Dört tane mi sıkıntısı vardı bunun? Hoppa. O zaman şöyle yapalım. Madem burada sıkıntılarımız var. Buraya gelelim. İnceleme modu diyelim. Şunları bir inceleyelim bakalım ne kadarmış. Gerçi gözüküyor ama. Bir. Aa tamam tamam. Hepsi burada. Hepsi burada. Sökme sökme. Sök bunları anam. Sök sök sök. Kesin bunu lastiği sökeceğiz. Allah'ın emri. Hiç bakmadan söküyorum artık lastikleri. Lastiği sök. Lastiği söktüm. Güzel. Ha, bunu sökmek için şunu sökmek lazım. Şunu sökmek için bunu sökmek lazım diyor. Şimdi şunu sökelim. İlk olarak. Ha, tamam, vidasını alırız. Abi sen bunu ne yaptın ya? Yengeye mi verdin arabayı kullandı? Bu ne olmuş ya? Vallahi ne olmuş bu arabaya böyle ya? Hop. Arka bilmem ne. Bunu sökemiyorum. Bunu sökmem için şunu sökmem mi lazım? Yani şunu sökmek için bunu sökmem lazım. Bunu sökmek için bunu sökmem lazım. İyi bari şunu da halledebildik. Bunu sök. Bunu sö- ne söktük arkadaş ya? Paramparça ettik arabayı. Bunu da sök. Bunu da sök. Bunu da sök. Şunu sökmem için bunu sökmem lazım. Arkadaş bitmiyor. Sök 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 bitmiyor ya. Arabayı parçaladım lan. Resmen arabayı parçaladık arkadaş. Oha. Bunları da sökmem lazım. Hacı dayı ben arabayı komple söktüm ya. Ha, bunu da sökmem lazım. Oldu. Bunu da... Abi bu nedir lan? Bunun bir de takması var, sen biliyor musun? Bir daha parça... Abicim bir daha kimseye verme bu arabayı ya. Bu arabayı kendin kullan ya. Yengeye verme ya. Niye yengeye veriyorsun? Arkadaş sök sökebildiğin kadar ya. Bu nedir lan? Bunu ben tekrardan toplayacağım bir de. Ulan ne parçalamışsınız arabayı ya. Benim bunu sökmem. Hala bir şeyleri sök diyor. Aa, hala sökemiyoruz. Şunu sökelim. Şunu sökelim. Onu sökmek için bunu sökme. Arkadaş. Bitmedi lan.
Ne söktük ya? Ulan sür... Hala söküyoruz. Ulan arabayı parçaladım. Ne sökmeymiş arkadaş. Tabi böyle sökerken arada şarkı söyleyelim. Aa bitti. Şarkı söylememe gerek kalmadı. Çünkü çok kötü bir sesim. Oğlum araba boşaldı lan. Araba hafifledi yemin ediyorum ya. Pintomuz hafif-, hafifledi. Şimdi ben neler alacağım? Arka armistör bilmem ne. Arka yay. Arka yazdım. Arka salıncak. A'sı. Arka aks. İnşallah aklımda tutarım bunları. Arka yazdım mı zaten yeter. Arka sokaklarda. Arka. Şunun A'sı mıydı lan? A'sıydı değil mi? Ben unuturum onu. Şimdi baştan başlayalım. Bunun A'sı. Arka yay. Arka salıncak. Ee, arka aks. Arka yay A'sı. A'sı değil mi bu? Şundan al. Daha sonra arka salıncak A'ydı. A'yı al. Daha sonra arka bir de bir de yay var. Yayı da al. Bir şey daha vardı lan. Arka akstı değil mi? Oha. Hangisini alacağız? Arka aks çatalı. Ya bıdır ya. Herhalde. Aynen. Şimdi takma moduna geçelim. Söktük, takacağız arkadaş. Ne arabaymış be. Takma modu. İlk olarak bunu taktırıyor. Hemen takalım. Bunu zaten çıkartmak için bayağı bir uğraştıydık. Hemen sıkalım şunları. Heh, şimdi şarkı söyleyebilirim. Rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana. Rüya gibi her hatıra. Yılbaşı geliyor. Her yaşantı bana. Çiçek. Yılbaşında hep bu şarkıyı söylerlerdi bizim çocukluğumuzda nedense. Dırıt tıt tıt dırıt tıt tıt diye böyle. Haydi bakalım sıkalım. Yılbaşı geliyor, yılbaşı. Evet, yılbaşı geliyor. Rüyamda arkadaşlar aksakallı dedeyi gördüm. Aksakallı dedeye dedim ki oğlum ne istiyorsun dedi. Ulan dedim sen benim rüyama geldin. Ne isteyeceğim senden dedim. Ama hazır gelmişken bir bilet diyorsa alırım dedim. O da bana dedi ki işte şunu size açıklıyorum. Bilet numaranız ilk başta beş, sonra sıfır, sonra yedi olan ard arda gelen e, bileti alın arkadaşlar. Bilet böyle yani beş yüz yedi sırasıyla gelen. Dedeye dedim ki dede bunun sırası önemli mi? Başında mı olsun, sonunda mı olsun, ortasında mı? Hiç önemli değil dedi. Bak dedim ocağın ikisi de çıkmazsa gelir seni bulurum dedim burada dedim. Gel oğlum dedi, her zaman beklerim dedi. Arkadaş rüyamda ak sakallı dedeyle kavga ettim ya. Bildiğin ak sakallı dedeyle kavga ettim ya.
Neyse ondan sonra bakalım. Eğer siz de bulursanız bizi de görürsünüz o kadar. beş sıfır yedi. Bakın Milli Piyango biletini açıklıyorum bak. Aksakallı dededen. Ha, e, fabrikadan halka direkt. Eğer çıkmazsa bana gelin, ben gider aksakallı dedenin hakkından gelirim. Dedim çıkarsa seni de görürüm bak dedim. Benim ihtiyacım yok oğlum dedi. Burada hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bak dedim. Görürüm dedim. Güzel güzel kendine tıraş makinesi falan alırsın. Tıraş olursun dedim. Bu ne ya, saç sakal birbirine karışmış falan yaptım. Biraz kızdı falan, sonra gönderdi beni. Böyle bir anım vardı, onu da anlatayım. Rüyam vardı, onu da anlatayım dedim. Belki de gece yatmadan önce e, Milyarder filmi vardır arkadaşlar. Şener Şen'in. Eğer izlemediyseniz izleyin. Mesudiye diye bir yerde geçer. Aslında Sapanca'dır orası. Yani Sapanca'da benim e, şehrimde çekilmiştir. Zaten başında da söylüyor. E, Sapanca Belediye Başkanı Turgut Arapoğlu'na çok teşekkür ederiz diyor. O zaman belediye başkanı Turgut Arapoğlu'ydu. Teşekkür ederiz diyor. Arkadaş ben her şeyi taktım mı? Tak. Lan ben her şeyi taktım mı? Oha, takmışım da. Takmamışım. Bu duruyor. Bilmem ne çubuğu duruyor. Hemen geçelim. Normal mod. Takma modu. Ama bunu nereye takacaktık? Aa, ben ıskaladım bir yerde. Kesin. Lastiği çıkart. Sökme modu. Lastiği çıkart. Acaba şurayı takmadım mı? Şurayı takmadım mı? Takmışım. Hayır hayır, lastiği sonra takacağım. Dur bakalım. Nereyi takmadık biz? Şuradan bir şey mi çıkarttıydık? Ee, bir yerden bir şey çıkarttım ben ama bunu nereye takacağım? Hiçbir fikrim yok. Hiç de bakmadım ya. Çatır çutur çıkarttığımız için. Ha, bunu takmamışız. Tamam, süper. İyi bulduk bari işte ise. Bakalım mesaj gelmiş. Bir bakalım kimden gelmiş. Hop, mesajlara bir bakalım. Ha, ama çiçek, miçek, böcek, böcek. <laughs> Söylemeyeceğim size, merak edin mesaj geldi diye. <laughs> Öyle da pislik bir insanım. <laughs> Ay, ay. Ne kadar eğlenceli ya. Ne kadar eğlenceli. Şunu da sıktık. Ve şu belalı arabadan artık kurtulalım. Arayan arayana. Sana cevap vermeyeceğim. Sen pis bir insansın anne. Seni hiç sevmiyorum anne. Şimdi ooo sekiz yüz dolar. O kadar uğraştığımız için sekiz yüz doları hallet, hak ettik. Paramız bayağı güzel oldu. Ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz bölümümüzü burada sonlandıralım. Güzel bir bölüm geçirmişizdir. Bilet tiyosu verdim ya. Daha ne yapayım? Milli Piyango pi-, e, tiyosu verdim. Umarım size çıkar da büyük büyük paralar kazanırsınız. Artık Kaan abinizi de unutmazsınız veya Kaan kardeşinizi de unutmazsınız buradan. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.